Arkadaşlar, hepiniz videomuza ve dersimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, Osmanlı kültür medeniyet konusu ve ders soru çözümü konu sonu test çözümümüz de bitti. Osmanlı Devleti'ne giriş yapıyoruz. Kuruluş yılına hızlı bir giriş yapacağız. Bu kuruluş yılı hangi yıllar arası kapsar? 1299 yükselmeye kadar, Fatih'e kadar, 1453 yılına kadar arkadaşlar. Hemen hiç uzatmadan konumuza geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, ilk başta Osmanlı Devleti'nin yani beylikten devlete kısa sürede büyümesinin nedenleri var. Bunu hemen hızlıca okuyup geçelim. Bizans'ın içindeki taht kavgaları, Bizans tekfurlarının merkezi dinlenmemesi ve Türkmenlerin gaza ruhu ile Bizans üzerine seferler yapması. Avrupa'da İngiltere ve Fransa arasında yüzyıl savaşlarının yaşanması, merkezi otoritenin güçlü olması, yetenekli padişahların tahta çıkması, tımar, iskan ve istimalet, meylettirme, cezbetme, gönül alma politikasının uygulanmasıdır arkadaşlar. Anadolu beylikleri ile başlarda iyi geçinmesi, müdaranın uygulanmasıdır arkadaşlar. Müdara nedir? Bizans tekfurlarıyla görünüşçe dostça geçinmek. Yani düşmanıma dostça gibi yaklaşmak anlamına gelir. Güçlü bir orduya sahip olması Osmanlı'nın, Balkanlardaki siyasi din açıdan bölünmüş olması, gaza ve cihat faaliyetlerinin yoğun olması, Türklerin sahip olduğu milli özellikler ve Selçuklu Devleti'nin zayıflaması ve beyliklerin kurulduğu dönemde Anadolu'daki siyasi boşluğu tamamlayacak devlet kim? Osmanlı Devleti. Bu yüzden kısa sürede büyümüştür bu gibi sebeplerden dolayı. Osmanlı Devleti'nde kurulan destek verenler bazı kurumlar var. Gaziyan-ı Rum, Anadolu gazileri, Abdalan-ı Rum, dervişler ve ozanlar, Fakiyan-ı Rum, ilim insanları, Bacıyan-ı Rum, Anadolu kadınları. Hatırlıyor musunuz? Bacıyan-ı Rum neydi? Ahi Evran'ın, Şeyh Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı'nın Anadolu kadınlarını yetiştirmek için kurduğu kurum Bacıyan-ı Rum'du arkadaşlar. Unutmayalım. Hatırlatma babında söylüyorum. Bir de Ahiler var, Alperenler var. Evet, Osman Bey devletin kurucularından, kurucusu zaten kurucusundan ismini alıyor. Lakabı Fahruddin'dir. 1298'de Karacahisar'ı aldı. Yine 1330 yani dün 1300'de Yunthisar, Yenişehir ve İnegöl alındı. 1302'de Bizans'la yapılan Koyunhisar Bafeus Savaşı'nı kazandı. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı'dır. Domaniç Beli Savaşı sonucunda 1303'te Karacahisar'ı aldı.
Savaş sonrası Bilecik alındı ve merkez yapıldı. Buradaki demir madeni işlenerek ordunun silah ihtiyacı karşılandı. Yine ilk defa vergi alındı. Bac. Verginin adı neymiş? Bac. İlk kadı ataması yapıldı. Dursun Faki. İlkler önemli arkadaşlar. İlk para basıldı. Bakır, mangır, akçe. İlk defa dirlik yani tımar uygulandı arkadaşlar. Orhan Bey dönemine geçiyoruz. Lakabı İhtiyarüddin'dir. 1326 senesinde Bursa'yı fethederek devletin başkenti yapmıştır. Yine 1329 yılında Bizans ile Paleon yani Maltepe Eskihisar Savaşı yapılıp kazanıldı. 1330'da İznik alınarak başkent yapıldı. 1333'te Gemlik, Bursa Gemlik alındı. 1337'de İzmit alındı. 1345 Karesioğullarını alıp Osmanlı denizcilik faaliyetlerinin hızlanmasına neden oldu. Ve Osmanlı'daki Rumeli'deki ilk toprak parçası olan 1353 yılında Çimpe Kalesi'ni aldı. 1354'te Gelibolu fethedildi. 1357'de Tekirdağ, Çorlu ve Malkara alındı arkadaşlar. Gelibolu alındı. Gelibolu Fatih olarak Osmanlı'da bilinen kişi kimdir? Süleyman Paşa'dır. Bu unvanları bilin arkadaşlar. Sorabilirler. Niye sormasınlar? İbn Batuta Orhan Bey için Türkmen hükümdarların en ulusu demiştir arkadaşlar. Orhan Bey dönemi ilklerin yapıldığı bir dönem. İlk çok arkadaşlar. Yapılan ıslahatlar çok. Hemen bakıyoruz. İlk demiyorum. Karesioğullarına son vererek zaten hepsi ilk. Siz öyle anlayın. Okumuyorum. İlk Karesioğullarına vererek son vererek denizcilik faaliyetlerine başladı. Bir beyliğe son verdi ilk defa. Yine tersane açıldı. Karamürsel'de zaten yazıyor arkadaşlar. İlk o. Hepsi ilk bunların okuyacağım şeylerin. Bedesten açıldı Bursa'da. Saray yapıldı. Bey Sarayı Bursa'da. Medrese açıldı. İznik Medresesi. Müderris ataması yapıldı. Davudu Kayseri. Osmanlı Devleti'nin ilk camisi olan Hacı Özbek Camii İznik'te yapıldı. İlk gayrimüslim Haseki Sultan'la evlendi. İlk Haseki Sultan Nilüfer Sultan'dır. Nilüfer Hatun'dur. Haseki ne demekti? Erkek çocuk doğurana denirdi arkadaşlar. Yine kul sistemi uygulandı. Bütçe yapıldı. Rumeli'ye geçildi. Çimpe Kalesi alındı. Gümüş para basıldı. Akçe. Ordu kurulduğu ilk yani düzenli ordu kuruldu Yaya Müsellem adında. Divan-ı Hümayun yine kuruldu. Vezir ataması yapıldı. Osmanlı'daki ilk vezir kimdir? Alaaddin Paşa'dır. İskan politikası nedir? Fethedilen sınırdaki yerlere kan davaları çıkmaması için Osmanlı'nın yani halk arasında düzensizlik çıkmaması için sınır boylarına fethettikleri yerlere milleti yerleştirmesine biz ne diyoruz? İskan politikası diyoruz arkadaşlar. Yine güreş tekkeleri açılmıştır arkadaşlar. Evet, Orhan Bey dönemi bunlardı. Arkadaşlar ıslahatları öğrenin. Bu sefer bakın Öncüllü sorular, ıslahatlar gelme olasılığı çok yüksek. Çünkü bir sürü padişah ıslahat yapmış. Islahat verip de yani bu hangi padişah dönemindedir ya da padişahın ismini verip de hangisi bunun döneminde yoktur diyebilir arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen, öğrenmemiz lazım. 1. Murat dönemi, diğer adıyla lakabı olan Hüdevandigar 1. Murat 1362'de Ahilerden Ankara'yı alıp Ankara Orhan Bey döneminde almış ancak kısa bir süre sonra tekrar kaybedilmiştir. Ankara'yı Ahilerden almıştır. Yine Germiyanoğullarının topraklarını çeyizle, Hamitoğullarının topraklarını ise parayla satın aldı. 1363 yılında Sazlıdere Savaşı ile Edirne'yi fethetti. Yine 1364'te ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olan Sırp Sındığı Savaşı kazanıldı. Edirne başkent. Arkadaşlar iptal olan sınavda bu soru vardı. Yalnız birinci Çirmen'de Hacı İlbey diyor ya, aslında Hacı İlbey tamam burada da var ama İslam Ansiklopedisi kaynaklarına göre Hacı İlbey Sırp Sındığı diyen geçen savaş birinci Çirmen Savaşı'dır. İkinci Çirmen deseydi soru hatalı değildi ama birinci Çirmen dediği için o soru hatalıydı. Sırp Sındığı ÖSYM kabul etti ama Çirmen de olacaktı. Yani o soru hatalıydı iptal edilen sınavda. Yine 1321'de Sırplar Çirmen'e mağlup edildi. 1387'de Ploşnik'te Osmanlı Öncü Birliği bozguna uğratıldı. Yine 1389 yılında ilk defa büyük bir Haçlı ordusuna karşı 1. Kosova Savaşı kazanıldı arkadaşlar. 1. Murat döneminde. Bu savaş sonunda 1. Murat Milos adındaki bir Sırp tarafından savaş meydanında gezerken şehit edildi arkadaşlar. Savaş meydanında gezerken şehit olan ilk Osmanlı padişahı kimdir? İlk ve tek 1. Murat'tır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu olay Osmanlı tarihinin ilk ve sondur. Ayrıca bu olaydan sonra Osmanlı protokol kanunları değişerek padişahlar belirli bir mesafeye kadar yaklaşma kanunu çıkmış ve yasaklanmıştır. Bu savaşta Osmanlı tarihinde ilk kez top kullanmıştır. 1. Kosova Savaşı'nda Sırp kralı Lazaret öldürülüp bu savaşta ilk defa Anadolu beylikleri Osmanlı Devleti'ne asker göndermiş. Türk bayrağının şekli yine bu savaş sonunda 1. Kosova'da ortaya çıkmıştır. Bakın öncüllü bir soru olabilir. İlk ve defa bir Osmanlı padişahı savaş meydanında şehit gezerken şehit oldu arkadaşlar. 1. Murat. 1. Murat zamanında yapılan ıslahatlar. Yine ilk defa mali teşkilatı 1. Murat kurdu. Kazaskerlik, defterdarlık ve sadrazamlık makamlarını kurdu. Daha sonra bunlar zaten sayıları artıyor. Edirne'de ilk defa Kapıkulu Ocağı'nı kurdu. Bu ocağa bağlı Yeniçeri, Topçu ve Acemi olanlar ocağını kurdu. Karamanlı Bilgi Mevlana Rüstem'in önerisiyle her 5 esir askerden birinin askere alındığı sisteme pençik sistemi denmiştir. Bu sistem hayata geçirmiştir. Gaznelilerdeki karşılığı ise gulam sistemidir arkadaşlar.
Yani gulamın Osmanlı'da karşılığı ne derlerse pençik. Ha zaten pençik yoksa ona en yakın devşirme var. Ama devşirme değil yani. Pençik arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Sistemli tımar ve iskan politikası uygulanmış. İlk defa veraset sisteminde değişiklik yapılmıştır. Ülke padişah oğulların malıdır anlayışı gelmiştir. Ülke padişahın malıdır anlayışı vardı Osman Bey ve Orhan Bey dönemlerinde. Ülke padişah ve oğulların malıdır anlayışı geliyor. Zaten anlayışı en son değiştiren Osmanlı hükümdarı kimdir? 1. Ahmet. Ekber ve Erşet sistemini getirerek. Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliliği kuruldu. Lala Şahin Paşa ilk Rumeli Beylerbeyi'dir. Evet, Yıldırım Bayezid dönemi arkadaşlar. Yıldırım unvanını Karamanoğullarla yapılan Frank Yazısı Savaşı'nda elde etmiştir. Anadolu Türk siyasi birliğini geniş ölçüde sağlayan ilk Osmanlı padişahıdır. Saruhan, Aydın, Candar, Menteşoğulları gibi beyliklerine son vermiştir. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamıştır. İlk defa Bursa'da hastane açmıştır. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahıdır. Kuşatmaya yardımcı olması için Anadolu Hisarı yapmıştır. Dört kuşatmanın başarısız olmasında Karamanoğulların iki kez isyan etmesi, bakın sorabilirler. 1396 yılında Haçlılarla yapılan Niğbolu Savaşı'nın yapılması, Timur'un Sivas'ı işgal edip Ankara'ya doğru ilerlemesi. Öncüllü bir soru arkadaşlar. Vallahi çıkabilir yani. Soru diyor ben geleceğim diyor. Yani böyle bir soru ben olsam sorardım. Çok güzel bir soru olurdu ama tabii ÖSYM'nin sağ solu belli olmuyor. Biz yine de her ayrıntıyı gözden kaçırmayalım. Haçlarla yapılan bu savaş Osmanlı Devleti'nin kazanmıştır. Bu savaşın ganimetleriyle Bursa Ulu Camii'nin inşaatına başlamış. Bursa Ulu Cami mimarlığını Ali Neccar yapmıştır. Yine Niğbolu Savaşı sonucunda Halife Yıldırım Bayezid'e Anadolu'nun diyarının sultanı anlamına gelen Sultan-ı İklim-i Rum unvanını vermiştir arkadaşlar. İstanbul kuşatmaları sonucunda Bizans İmparatorluğu ile Osmanlı Devleti arasında yapılan anlaşmaya göre Bizans Osmanlı Devleti'ne vergi verecek, İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulacak ve İstanbul'a kadar atanacak kararları almıştır. Evet, Niğbolu Savaşı'nı biz kazandık arkadaşlar. Çünkü kazandıktan sonra zaten Halife Bayezid'e ünvan veriyor. Sultan İkrim Rum unvanını veriyor. Ankara Savaşı nedenlerine bakarsak Anadolu beylikleri ve Akkoyunların Timur'u Anadolu'ya gelmesi konusunda kışkırtmaları, Timur'dan kaçan beylerin Osmanlı'ya sığınması, iki liderin birbirine savaş tahrik eden mektuplaşmaları, ikisinin de Türk dünyasının lider olmak istemesi ve Timur'un Sivas'ı işgal etmesi gibi nedenlerden dolayı Ankara Savaşı 1402 yılında olmuştur. Ama sonuçları bizim açımızdan çok kötü arkadaşlar. Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu bir kere. Akkoyunlar doğuda güçlenerek Osmanlı Devleti'nin siyasi rakibi oldular. İstanbul'un alınması 50 yıl gecikti. Eğer belki bu savaşta Osmanlı eğer Bayezid esir düşmeyip Osmanlı Fetret'e girmeseydi İstanbul Fatih değil de Bayezid döneminden alınabilirdi arkadaşlar. Ama tabii ki kader. Her şey olabilir. İlk defa bir Osmanlı padişahı düşmana esir düştü. Fetret devrine girildi arkadaşlar. Fasılanı Saltanat 11 yıl 1412 yılından 1413 yılına. Yıldırım Bayezid Kütahya merkezli Anadolu Beyler Birliği'ni kurdu. İlk Anadolu Beylerbeyliği Kara Timurtaş Paşa olmuştur. Rumeli Beylerbeyi kimdi arkadaşlar? Lala Şahin Paşa. Bunu da unutmuyoruz. Çelebi Mehmet dönemi. Fetret devrinin sona erdirdiği için Osmanlı Devleti'nin ikinci kurusu sayılır. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için Aydın ve Menteşe Saruhanlarına son vermiştir. Bunlara Bayezid son vermişti. Bayezid esir düştüğü için bunlar yine kendine güvenleri geldi. Kalktı ama tabii ki de Çelebi bunlara yine son veriyor. Yine Venedik'le ilk deniz savaşı Çalıbey Savaşı yapılıyor. Fakat Osmanlı bu savaşta yeniliyor ve Osmanlı deniz gücü Venedik'le yarışmadığının gücünün yarışmadığını biz bu savaşta Çalıbey Savaşı'nda görüyoruz arkadaşlar. İlk dini nitelikli toplumsal ayaklanma olan Şeyh Bedrettin isyanı yine Çelebi Mehmet döneminde çıkmıştır arkadaşlar. Düzmece Mustafa isyanı çıkmıştır. İsyanı bastırılan Mustafa Bizans'a sığınıp 2. Murat zamanında bir kez daha isyan etti. 2. Murat Mustafa'yı yakalayıp idam ettirdi arkadaşlar. Evet, bu dönemin, kuruluş döneminin son padişahı olan 2. Murat dönemi lakabı Ebul Hayrat'tır. Hayır babası. Çünkü bir sürü kurum açmış arkadaşlar. Ve onun için 2. Murat'a Ebul Hayrat demişlerdir arkadaşlar. Anadolu Türk siyasi birliğini geniş, geniş ölçüde tekrar sağlayan padişahtır. Macarlarla Kurtuluş döneminin en kötü antlaşması olan Edirne Segedin Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşmaya göre Osmanlı Devleti ile Macaristan arasında 10 yıl savaş olmayacak. Bunun üzerine 2. Murat tahta 12 yaşındaki Fatih'e veriyor, 2. Mehmet'e bırakıyor. Yine 1444'te Osmanlı Devletleri Haçlıları Varna Savaşı'nda mağlup etti. İlk Yeniçeri isyanı olan Buçuktepe isyanı kimin döneminde? 2. Murat döneminde 1446 yılında çıkıyor arkadaşlar. 1448'de Osmanlı Devletleri Haçlıları 2. Kosova Savaşı'nda bir kez daha mağlup ediyor ve bu savaşın sonuçlarına bakarsak Balkanlar kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir. 3. Kosova Savaşı ile yani 2. Kosova Savaşı ile Mirya Kefalon sonuçları arasında benzerlik gösterir arkadaşlar. Türkler 1683 2. Viyana kuşatmasına kadar taarruza 2. Kosova'dan sonra Avrupalılar ise savunmaya geçmiştir. Biz 2. Viyana'ya kadar full taarruzdayız ama ondan sonra zaten olaylar gelecek.
Enderun ilk defa devlet adamı yetiştirmek için Edirne Sarayı'nda açılmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Osmanlı dönemi kuruluş döneminde işledik, padişahlarını gördük, yaptıkları faaliyetler, savaşlar, şudur budur işledik. Hemen ardından test videosuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, iyi çalışmalar, Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın dostlar.